Doğum günümdü, bir hafta önce çağırmadınız beni dediniz dediniz. İşte rakipleriniz toplanmış size bir hediye verdiler.
Evet. Hepsine <laughs> çok teşekkür ederim.
Rahat rahat şampiyon olsun.
Hepsi çok yüce gönüllü insanlar.
Yoksa değil mi?
<laughs> Evet.
Her biri 9000'in üzerine çıkıyordu. En güzel rolü de Hilal Hanım yaptı. Sanki zamanı yetmemiş gibi filan.
Evet.
Değil mi? Siz rahat edin diyor efendim.
Çok teşekkür ederim.
27.
Çok düşünceliler hepsi.
yaşınızda şampiyon unvanıyla koşun.
26 lütfen.
İşte 27'ye onunla koşun diyorum.
26'ya yeni girdim.
Tamam, 27'ye şampiyon unvanıyla koşacaksınız.
Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Anlaşamadık ki.
Özür, heyecandan.
Tamam, başlamadan harf vermeyeyim size.
<laughs> Tamam.
23 tane alabilecek durumdasınız.
Tamam.
23 tane alabilecek durumdayız. Elimde de 14 soru var. Başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın. Buyurun. Latince adı biceps olan ön kol kası.
Pazı.
Pazı ya da pazu. 400 puan değerinde. Gelsin ikinci sorumuz. İlkinden daha uzun ama yani aynı zorlukta. Sodyum karbonat, sodyum bikarbonat ve karbonatlı suların kısa adı. Hepsine birden
Ne diyoruz?
kimini içiyoruz, kimini çamaşır için kullanıyoruz.
Klor falan.
Klor mu? Klor mu içiyorsunuz?
<laughs> Hayır.
İçmeyin Edanur Hanım.
Karbonat suların kısa. Bir harf alayım.
Buyurun. Heh, S'si geldi.
Soda.
Soda. Ha gayret, yenisi geliyor. Şöyle soruluyor. Serkeş ve haylaz. Serseri tabiatlı.
Gerçekten. Yaramaz gibi bir şey mi?
Yaramaz gibi bir şey. Biraz daha eski bir tabir.
Afacan eski.
Biraz böyle Hababam sınıfı bir tabir.
Harf alayım.
Hatta oradaki karakterlerden de birinin lakabıydı.
Hayta.
Hayta. 400 puan daha. Sizden sonra kimse yarışmayacak.
Evet, o yüzden harf almanın <laughs> rahatlığı var.
Hı. Tamam. Rahat edin. Rahat edin. Buyurun, geliyor yenisi. Efendim, sütün veya yoğurdun yüzünde zar durumunda toplanan açık sarı renkli koyu yağlı katman.
Kaymak da sığmıyor.
Biraz böyle batı kökenlisini düşünelim. O sarı renk kafanızı karıştırdı. Bunun halisi sarı olurmuş.
Harf alayım.
Baktınız ki bembeyaz, bilin ki halis değil.
Bir harf daha.
Sütün veya yoğurdun yüzünde zar durumunda toplanıyor. Açık sarı renkli aslında.
Allah Allah.
Koyu yağlı katman.
Bir harf daha.
Bizdeki kaymak.
Krema.
Az. Çok uğraştırdı.
Evet.
Ne gam, ne gam. Daha arzu edersek 18 tane bile harf alırız.
Yani.
6 harfli cevapları o kadar harf almaya gerek yok efendim. Yarısı mastar. Hoşuna veya tuhafına giden durumlar karşısında genellikle sesli bir biçimde duygusunu açığa vurmak.
Genellikle sesli bir biçim. Beğenmek gibi mi?
Edanur Hanım, hoşuna veya tuhafına giden durumlar karşısında genellikle sesli bir biçimde duygusunu açığa vurmak, gülmek.
Harf alayım. Gülmek.
500 puan. 6 harfli cevaplar efendim bitiyor onlar. Buyursunlar. Ülkemizin ilk Türk kadın doktoru olan Ali soyadlı ekibimizdir.
Harf alayım.
Anne ve çocuk sağlığı.
Saime, Saime, Sahime, Salime.
Bir harf daha mı alsak?
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Heh.
Safiye Ali.
Safiye Ali. 400 puan değerinde. Ünlü feministlerden aynı zamanda.
Evet, evet, evet biliyorum ama işte burada öyle olmuyor <laughs> maalesef bildiğimiz şeyler.
Biliyorsunuz değil mi? İnsanın aklına gelmiyor. Biliyorum efendim, biliyorum. 7 harfli cevaplara ulaştınız ama süreden biraz korkuyorum.
Evet.
2 dakikadan daha azı var.
Tamam.
Daha tam ortasına yeni geldik. Buyurun bakalım. Kasırgaların ve tropikal siklonların birer örneği olduğu doğa olayı.
Tsunami.
Hepsine birden ne deriz? Çok üst noktasıdır kasırga, siklon.
Bir harf alayım.
Peki bunların hepsine birden ne denir?
Bir harf daha.
Dışarıda ne var?
Fırtına.
Oo, fırtına çıkmış. Gayet güzel. 7 harfli tek kelime gayet de basit bir şey. Buyurun geliyor. Oyuncuların zihinsel yeteneklerini kullanarak çözdükleri oyunların genel adı.
Bulmaca.
Bulmaca. Sonunda var bir yoksunluk eki, 8 harflidir kendileri. Buyurun. Mecazi anlamda benimseyemeyen, katlanamayan, kabullenemeyen. Mecazen.
Bir harf alayım.
Bir harf istediler. Sonunda ne vardı?
Sız, siz.
Güzel.
Bir harf daha.
Metaforik bir tabir olduğunu unutmayalım.
Bir harf daha mı <laughs> alsaydım acaba?
Efendim?
Bir harf daha alsam mıydım?
Bir harf daha mı istediniz?
<laughs> Evet.
İstemişler.
Aa, hazımsız gibi değil. Benim sevmeyen.
Ne hazımsız adam. Böyle bir şey duydunuz mu?
Evet.
Hazımsızlık yapma be. Sen de ne hazımsız adamsın. Duydunuz mu böyle bir şey?
Ya hayır.
Duydunuz mu Edanur Hanım? Duymadınız mı?
Duydun mu? Hazımsız mı? Değil mi? <laughs> Ali İhsan Bey.
Duydunuz mu böyle bir şey? Daha önce yani hazımsız adam falan diyen birini duydunuz mu?
Evet duydum ama bu tabirde duymamış olabilirim şu an.
Demin duymadım diyordunuz.
Ya.
500 puan değerinde. 3900 oldu kasa.
Of ve zaten çok heyecanlıyım. Beni ekstra heyecanlandırıyorsun.
Canıma değsin. Daha neler yapacağım. Buyurun geliyor yenisi. Adrenalin, insülin gibi iç salgı bezlerinden salgılanan maddelerle bağlantılı veya ilgili olan anlamında bir söz. Yani sonuna bir ek gelmiş o bulduğunuz altı harfli kelimenin. Buldunuz mu onu?
Heyecan, yok şeker gibi bir şey mi? İnsülin.
Batı kökenli bir kelime arıyoruz. Eki de kökü de batı kökenli. Adrenalin, insülin, iç salgı. Nedir bunlar?
Bir harf alayım.
Buyurun bir harf aldık.
Bir harf daha.
İç salgı. Salgılanan şey. Nedir bunlar?
Tok. Of, bir harf daha.
Ergenlik yılları.
<laughs> Hormon.
Hormon.
Hormonal.
Hormonlarla ilgili.
Hormonal.
Hormonal.
İç salgı deyince ben daha çok böyle işte bir şey böyle bezi, tükürük bezi falan gibi bir şey zannetmişim. Daha sıvı bir şey gibi <laughs> düşünmüştüm salgı deyince.
Bunlar katı mıymış?
<laughs> Bilmiyorum.
Buyurun yenisi gelsin efendim. Hem çıplak hem kel, mecazen de elindeki her şeyini, imkanlarını yitirmiş anlamlarında kullanılan pekiştirilmiş bir söz.
Hem kel hem fodul gibi bir şey mi?
Tek kelime pekiştirilmiş bir kelime. Beyaz bembeyaz gibi.
Harf alayım.
Harf istediler. Hem çıplak anlamına geliyormuş hem kel anlamına geliyormuş. Ama günümüz Türkçesinde daha çok elindeki her şeyini, imkanlarını yitirmiş.
Dımdızlak.
Dımdızlak ortada kalmış. 3 soru kaldı. 12 saniyede cevap verilecek.
Tam harf deyip basacağım.
Siz bilirsiniz. Buyurun geliyor. Halk ağzında iş yapmaktan kaçınmak.
Tembel.
Tek kelime mastarla bitiyor.
Tembellik.
6, 5, durdurduk.
Harf alayım.
Harf diyeceğim basacağım dedi. Duydunuz değil mi?
İş yapmaktan kaçınmak.
Sonra 6 saniye böyle elini dolaştırdı.
İş yapmaktan kaçınmak.
İş yapmaktan kaçmak ya da kaçınmak.
Tembellik, üşengeçlik.
Mek, mak.
Ne mak?
İşten kaçmak.
Kaytarmak.
Kaytarmak. Başlamadan önce 23 tane harf alabilirsiniz. Rahat olun demiştim ama bu kadar rahat olun dememiştim. <laughs> Elimizde 5 saniye kaldı.
Evet.
5 tane harf alabilirsiniz ama 5 saniye 5 harf almanıza imkan vermez.
Yetmeyecek. Harf değil. Bu sefer harf deyip basacağım gerçekten.
Biraz önce de aynı şeyi söylediniz bana.
<laughs> Bu sefer gerçekten yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Tek kelime, aldığı eklerle birlikte 10 harfli olmuş bir kelime şöyle sorulmuş. Pek çok türü olma, çok fazla türü aynı yerde bulundurma durumu.
Harf.
Spektrum bu kelimenin Türkçe karşılığı.
Pek çok tür olma, çok fazla tür aynı yerde bulundurma.
Türle eş anlamlı bir kelime.
Tür.
Türlü türlü.
Çeşit.
Ha gayret.
Çeşitlendirme gibi.
Bu duruma ne diyoruz?
Çeşitlilik.
Çeşitlilik. 6900 puandayız. 7900 yapabilecek durumdayız. İki kelimeden oluşuyor. Biraz ters bir tabir. Haberiniz olsun.
Zor mu yani biraz?
Zor değil, kaba.
Kaba.
Sizin letafetinize yakışmayacak.
Teşekkür ederim.
Ondan ürküyorum. Buyurun. Teklifsiz konuşmada iri, iri, kocaman, yaşını başına almış anlamlarında kullanılan kaba bir söz dizisidir.
Harf alayım, harf alayım. Yaşını başına almış.
İki kelime.
İki kelime.
Kaba bir söz dizisi. İri, kocaman, yaşını başını almış. Kocaman adamsın, utanmıyor musun?
Ay bilemeyeceğim galiba. Peki
Artık sen kocaman oldun. Ama biraz kaba.
ne kal? Bir şey kalma gibi mi?
Kalma mı? Mema yok bunda.
Yok.
Kocaman gibi, iri gibi.
Kazık kadar. Ay.
Adamsın, utanmıyor musun? Edanur Hanım, size bir hediye vermişlerdi.
Evet.
Hediye hediye edilir mi?
Evet.
Hı?
Ettim artık.
Kime ettiniz?
<laughs> Evet, Cengiz Bey.
Bravo. <laughs>
<laughs> Olsun. Kendisi zaten benden daha iyi yarışmıştı. Bence hak ediyordu. Evet. O yüzden çok pişman değilim.
Eda Nur Hanım en azından dürüst.
Evet.
Kocaman bir alkış kendisine.
Teşekkür ederim.